biçimi var. En ünlü deontolojik biçim tabii ki Kantçı deontoloji. <chuckles>
Önce Kant'tan bir kısaca konuşalım. Ondan sonra Ross'tan şey yaparız. Ondan sonra erdem etiğine gireriz. Evet, ahlak kanunundan bahseder Kant mesela. Yani deontoloji, yani aynı hukuktaki kanunlar gibi ahlak kanunu var. Şimdi senin orada şeydir, sonuçlarından ve senin ne istediğinden bağımsız olarak kanunlara uyup uymadığın. Yani bu kanun ahlak kanunu. Şimdi Kant'ın üzerinden gidelim. Çok hızlıca özetleyeceğim Kant'ı. Dediğim gibi ya zaten internette çok fazla, yani bize kalmadı Kant'ı şey yapmak aslında. Yani çok var yani.
<chuckles>
Her yerde bulabilirler Kant'ı. Ama özetleyeyim. Kant'a göre ahlaki önermeler buyruk formundadır. Yap, yapma falan gibi buyruk ve iki tür buyruktan bahseder. Biri koşullu buyruk, biri koşulsuz buyruk. Hipotetik ve işte kategorik. Koşullu buyruklar şöyledir. Şimdi bu kahve var bunun içinde. Bitti mi? Bitmek üzere. Gece uyumak istiyorsan, gece düzgün iyi uyumak istiyorsan kahve içme. Bak içme diyorum. Bu bir buyruk. Ama gece kahve, eğer gece uyumak istiyorsan, işte iyi gitar çalmak istiyorsan her gün bir saat pratik yap. Her gün bir saat gitar çal. İyi bir gitarist olmak istiyorsan. Her gün en az bir saat gitar çal. Şimdi bunlar bizim ne istediklerimiz üzerinden bizi bağlayan buyruklardır. Yani ben birisine gidip de durup dururken ya her gün bir saat gitar çal. Adam diyecek niye? Bu, ancak eğer gitarist olmak istiyorsa bu buyruk onu bağlar. Ancak ben gece uyumak istiyorsam, ya gece uyumak istemiyorsam, işim var, şey yapacağım, makale yazacağım, bir şey yapacağım. Gece uyumak istemiyorum. O zaman kahve içebilirim. Yani kahve içme buyruğu gece uyumak istiyorsan. Tamam. Bunlara koşullu buyruk deniyor. Ve Kant diyor ki ahlak koşullu buyruklardan oluşmaz. Çünkü senin ne istediğinden bağımsızdır. Yani bir insana ben diyorsam ki hayvana işkence ediyor mesela adam, işkence etme. Neden etmeyeyim? İşte iyi bir insan olmak istiyorsan etme. Ya adam ya derse iyi insan olmak istemiyorum. O zaman ne diyeceğim? Ha tamam o zaman sen devam et mi diyeceğim. O adamın ne istediğinden bağımsız olarak hayvana işkence etmeme yükümlülüğü olmalı. Eğer o nesnel bir yükümlülük ise. Buna kategorik, yani koşulsuz buyruk diyor. Yani bunu ben derste anlatırken öğrencilerime şöyle söylüyorum bazen. Ben mesela sana şey yapsam, arabayla sen bir yere gideceksin mesela, ben sana yol tarifi veriyorum. İşte şuradan sağa dön, ondan sonra sola dön, ondan sonra düz git, ondan sonra ikinci sağa dön falan gibi bir yol tarifi verdim. Bu yol tarifi sana bu koşullu buyruk. Çünkü ancak buradan oraya gideceksen sana uyar. Yoksa niye dönesin sağa sola oraya gitmiyorsan? Ama bir de ne vardır? Nereye gittiğinden, ne istediğinden bağımsız olarak, amaçlarından bağımsız olarak sen yükümlülüklerin vardır araba kullanırken. Kırmızı ışıkta durmak gibi, sinyal vermek gibi. Trafik kuralları yani. Bunlar koşulsuz buyruklardır bir anlamda analojik olarak.
Ve Kant'ın düşündüğü şöyle bir şey. Ahlak dediğimiz şey, ahlak kuralları aynı yaşam için trafik kuralları gibi. Senin ne istediğinden bağımsız olarak uyman gereken kurallar bunlar. Şimdi böyle olunca ahlak kuralları nereden gelir o zaman? Peki bu kurallar nereden gelecek o zaman?
Hı hı.
Tanrı'dan değil Kant'a göre. Nereden geliyor? Pratik akıldan geliyor ona göre. Yani aklı ikiye ayrılıyor teorik ve pratik olarak. Teorik akıl, yani şimdi Kantçılar, Kant uzmanları dinliyorsa bilmiyorum katılacaklar mı benim bu söylediğim şeye. Çünkü Kant hakkında ne söylesen katılmayan birileri çıkıyor ama neyse, şansımı deneyeceğim şimdi.
Hı hı.
Bir teorik dediğim saf akıl. Hani ünlüdür yani saf aklın eleştirisi. Bir de pratik akıl. O da pratik aklın eleştiri. O da ikinci eleştiri şeyi, kitabı. Saf aklın amacı doğruyu bulmak. Yani saf akıl mantıkla işte doğru üzerinden giden akıl. Pratik akıl dediğimizde nasıl davranacağımızı seçerken kullandığımız düşünme yöntemi. Yani deliberation deniyor bazen. Nasıl yani orada ona karar vermeye çalışıyoruz. Nasıl davranayım'a karar veriyoruz. Bu pratik akıl. Diğeri gerçek nedir? Bu saf akıl diyelim. Şimdi şöyle, saf aklı bazı kuralları vardır. Yani mesela mantık ilkeleri gibi. Hani saf aklı kullanırken mantık ilkeleri gibi. Ahlaki ilkeler de sanki pratik akıl için mantık ilkeleri gibi, hani ona kategorik olarak uyan ilkeler gibi düşünelim. Şimdi birkaç tane bu koşulsuz buyruğun Kant formülasyonunu veriyor.
Hı hı.
Birkaç tane böyle şeyini veriyor. Ben ikisinden bahsedeyim hızlıca. Birincisi evrensel kanun dediğimiz formülasyon. O da şu. Kant'a göre biz davranışlarımızı yaparken, eylemlerimizi yaparken bizi hayvanlardan ayıran şeylerden biridir bu. İlkeler üzerinden hareket ederiz. Maksim diyor bunlara. Bunlar öznel ilkelerdir. Kendimize tayin ettiğimiz ilkelerdir bunlar. Yani ben şu örneği veriyorum bazen. Hatta belki daha önce burada da konuşurken de verdim bu kanalda da. Ben diyelim ki bir şeye gittiğimde, bir partideyiz diyelim ki, derslere verdiğim örnek bu. Bir partideyiz. Ondan sonra içki var orada. İçki bana uzatıyorsunuz sen de iç diye. Ben de diyorum ki yok ben içemem. Kur'an'da yasaklanıyor diyorum ve içmiyorum.
Hı hı.
Tamam diyorsunuz. Ondan sonra aradan 2 dakika geçiyor, bir bakıyorsunuz ben orada domuzlu sandviç yiyorum. Orada yazıyor domuz diye üzerinde. Görüyorum ben onu. Domuzlu sandviç yiyorum. Bana geliyorsunuz diyorsunuz ki la ne yapıyorsun? İçmedin içkiyi Kur'an'da yazıyor diye, yasaklanıyor diye. Şimdi sen domuz yiyorsun. Ben de desem ki ondan sonra ya o içkiyle alakalıydı sadece. Kur'an'da yasaklanıyor.
Hıı.
Sadece içki. Şimdi ne yaptım? Kendimle çeliştim. Şimdi kendimle çeliştim. Neden kendimle çeliştim? Çünkü ben gerekçe üzerinden hareket eden bir varlığım.
Gerekçe ile karar verdim içkiyi içmemeye. Gerekçem her ne ise o gerekçe başka bir şey gerektirdiğinde onu da yapmam lazım. Yoksa kendimle çelişmiş olurum.
Hı.
İçki içmeme gerekçem Kur'an'da yasaklanmasıydı.
Hı hı.
Şimdi ben Kur'an'da yasaklandığını bildiğim halde domuz eti yersem çeliştim. Bak, pratik akılda sorun çıktı.
Hı hı.
Kendimle çeliştim. Şimdi Kant'a göre biz hep böyle maksimlerle, bu bir maksimdi. Kendime verdiğim bir kuraldı. Kur'an'da yazanı yapmayacağım, Kur'an'da yasaklananı yapmayacağım. İşte çünkü Allah rızası için falan gibi bir kural. Bu kuralı o zaman uymam lazım. Şimdi insanda bu kapasite var. Hayvanlar ilkelerle hareket etmez mesela, insan dışı hayvanlar bildiğimiz kadarıyla. İlkelerle, yani ne kadar gelişmiş olursa olsun primatlar falan da ilkeler insana has bildiğimiz kadarıyla. Tamam. Şimdi o zaman da diyor ki bir ilke üzerinden hareket ettiğinde o ilkenin evrenselleştirilebilir olması lazım ahlaken izin verilir olması için. Evrenselleştirilemiyorsa, ki bu ne demek söyleyeceğim, evrenselleştirilemiyorsa bunu takip etmemek gerekir ahlaken. Nasıl bir evrenselleştirmeden bahsediyoruz? Herkes aynı ilkeyi takip edebilir mi aynı anda?
Hı hı.
Bu iki türlü takip edememe olabilir. Bu ilkeyi bir, imkansızdır herkesin takip etmesi aynı anda. İki, başarılı bir şekilde takip etmesi imkansızdır. Yani takip eder de o ilkenin içindeki amaç yerini bulmaz. Örnek vereyim. Mesela yalan söyleme diyelim ki onun Kant'ın verdiği örnek ne deniyor? Yalancı söz gibi bir şey söylüyor. Yani parayı geri vereceğim diye ben sana borç alıyorum. Öyle bir şey. Yani yalancı söz, sözü tutmayacağını bildiğin halde o sözü vermek.
Hı hı.
Bunu hangi ilke üzerinden yapıyorum mesela? İşte para alıyorum. İşte para alabilmek için tutmayacağımı bildiğim söz vereceğim. Bu ilke üzerinden, bu maksim üzerinden. Ondan sonra düşünelim. Bütün insanların bu ilke ile mesela doğduklarını düşünelim. Bundan da bahsediyor. Bu sadece hayali bir şey. Bundan bahsediyorum. Yani herkes bu ilkeyle hareket ediyor diyelim. Böyle bir dünya mümkün mü? Cevap mantıken mümkün değil.
Hı hı.
Çünkü herkes bu ilkeyle hareket etse borç verme, borç alma müessesesi kalmaz.
Hı hı.
Toplumsal müessesesi. Biz birbirimize güvenmek zorundayız bu müessesenin olması için, borç verme, borç alma müessesesinin olması için. Fakat insanlar eğer herkes bu maksimle hareket ediyorsa, yani ben yalan söyleyeceğim maksimiyle hareket ediyorsa böyle bir müessese olmaz. Yani orada borç almak bile mümkün olmaz. Borç almak diye bir şey olmaz.
Hı hı. Hı hı.
Bir çelişkiye yol açar.
Çöker, kendi içine çöker yani.
Kendi içine çöker. Bak burası çok çok önemli. Bu sonuççu bir düşünüş değil. Şunu sormuyoruz kendimize Kant'ta. Ben herkesin yalan söylediği bir dünyada yaşamak ister miydim değil. Çünkü bu koşullu buyruk olurdu.
Hı
Koşullu olurdu bu. Çünkü benim ne istediğimle alakalı. Benim ne istediğimle alakalı değil ahlak Kant'a göre. Pratik akla aykırı oluyor onu yapmak. Çünkü çelişki çıkıyor. Neden? Ben o zaman ne olmuş oluyor? Herkes yalan söylese ya da herkes bu maksimi takip etse, bu ilkeyi takip etse böyle bir borç alma, borç verme mümkün olmayacak. O zaman ben diyorum ki ben bunu yapacağım ama diğerleri yapmasın. Yani ben özel olayım. Yani yoksa çelişki çıkar. Herkes yapamasın, ben yapayım. Benim bunu yapma sebebim başkalarının yapamaması. Yani benim bunu yapabilmem başkalarının yapmamasına dayanıyor. Ben burada akla aykırı olarak kendime bir ayrıcalık tanımış oluyorum. Bir diğer çatışma ya da çelişki şekli şeydir. Takip edebilir ama olmaz. Mesela ne bileyim, mutlu olmak için tembel olacağım. Bu da Kant'ın örneği. Mutlu olmak için tembellik yapayım. Ama eğer herkes tembel olursa, bu mümkün herkes tembel olması. Ama bu sefer mutlu olmaz insanlar. Çünkü başkalarının çalışmasına ihtiyacım var. Yani sen tembelsen başkası senin için çalışacak. Yani yaşayabilmen için ya da mutlu olabilmen için diyelim. Ama herkes tembel olabilir. Hayatta kalacak kadar da yaşayabiliriz de. Ama mutluluk gelmez oradan. Yani burada da maksimi başarılı bir şekilde uygulayamayız. Bunlara Kant ayırıyor. Şimdi Kant çok karmaşık. Çok ayrıntıya da girmek istemiyorum ama yani bunlar iki farklı şekilde çelişki ve bu iki farklı çelişkiden farklı ahlaki ödevler çıkıyor diyeyim. Yani ayrıntılara girersem çıkamam. Bu birinci formülasyondu. İkinci formülasyonda kimseyi diyor, hiçbir şahsı, yani humanity dediği insanlık ama insanlıktan anladığı biyolojik bir insan türü değil. İnsanlıktan anladığı otonom rasyonel varlık. Yani rasyonel dediğimizde işte ilkelerle düşünebilme kapasitesine sahip. Hiçbir otonom rasyonel insanı yani varlığı sadece bir araç olarak kullanma. Onu aynı zamanda her zaman kendi içine değerli bir şey olarak da gör. Bir amaç olarak.
Amaçla.
Onu her zaman bir amaç olarak da gör. Burada da işte şeyi soruyor diyebileceğim. Ben mesela yalan söylediğimde seni manipüle etmiş olurum aslında. Seni kullanmış olurum değil mi? Bir araca indirgemiş olurum. Senin otonom ve o ilkelere dayanan rasyonel benliğini bertaraf etmeye çalışıyorum orada. Ona saygı göstermiyorum.
Rasyonel doğasına.
Seni bir şeye, evet o doğaya saygı göstermiyorum ve seni bir şeye indirgiyorum. Bir şeye, bunu kullanır gibi, bunu kullanır gibi seni kullanıyorum. Bu yanlış, ahlaken yanlış. Tembellik konusunda da kendime bunu yapıyorum. Bu da iki ayrı şekilde yine yani perfect duty, imperfect duty. Yani tam Türkçesi nasıl söyleniyor bilmiyorum. Vardır yani onun yerleşmiş kullanımı vardır illaki literatürde. Çok Türkçe literatürü bilmiyorum Kant üzerine. Ama bazı ödevleri biz herkese yükümlülüğümüz vardır. Yani mesela herkese dürüst olma ve kimseyi öldürmeme yükümlülüğüm var herkese.
Ama herkese yardım etme yükümlülüğüm yok. Birilerine yardım etme. Yani elimden geldiğince yardım etme yükümlülüğüm var ama herkese tek tek çünkü yapamam onu. Ama bunlar buradan çıkıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar buradan çıkıyorlar yani şeyden.
Bedava ders veriyor. <chuckles>
Evet. Yani Kant böyle düşünüyor ve bunlar a priori. Bunlar akıldan çıkıyor. Bak burada söylediklerim akıldan ona göre çıkan şeyler.
Hı hı.
Sonuçlarına bakmıyoruz bak dikkat edersen. Yani insanı ben araç olarak kullandığımda üzüldü değil. Üzülse de üzülmese de, haberi olsa da olmasa da o değerli olduğu için. Bak faydacılıkta bu yoktu.
Hı hı. Hı hı.
Kendi içinde değerli olduğu için, saygıyı hak ettiği için.
Hı hı.
İşte bak insan hakları ne kadar kolay çıkıyor bak buradan.
Hı hı.
Faydacılıktan zor. Çıkartmaya çalışanlar var da.
Hak da çıkıyor. Hakkın kendisi çıkıyor. Hak.
Hak direkt çıkıyor, evet. Direkt çünkü o zaman ne oluyor?
Hak mefhumu çıkıyor.
Benim kimseyi öldürmeme, kimseyi işte kimseye yalan söylememe falan gibi yükümlülüklerimin olması aynı zamanda şey diye düşünülebilir. Onların da yalan söylenmeme, öldürülmeme, yani hayat hakları var olarak hani tersten düşünülebilir. Buradan çok daha basit bir şey de çıkıyor. Kantçı yaklaşım genel olarak böyle bir şey. Yani özetledim, çok daha ayrıntısı vardı. Bakabilir ilgilenenler.
Hı hı. Hı hı.
Yani çok kaynak bulabilirler zaten Kant üzerine. Ama Kantçı yaklaşım genel itibariyle böyle.
Evet, Kantçı yaklaşım. Yani bir ateist belki bir Kantçı deontolojiyi de benimseyebilir. Bu yayınımızın teması bu. Yani kaçırmayalım onu. Yani burada işte Tufan Hoca'nın bahsettiği gibi hani Kantçı normatif etik teoriyi benimserken işte özerklik, rasyonel doğa, evrenselleştirilebilirlik ilkesi ki bence bu önemli bir tarafı Kantçılığın ya da araç amaç formülasyonu, insanlar araç değil amaçtır gibi.
Evet.
Bu türden temalar üzerinden bir ahlak, güçlü bir ahlak teorisi olabilir bir ateist için.
Tabii.
Ve belki güçsüz bir şey olarak hani böyle bir parantez açalım. O klasik örneği vereceğim. Baltalı adam örneğini. Hani klasik verilen örnektir Kantçılığa karşı. Kantçılığı övdük bu kadar. Hani övdük demeyeyim de hani evet <chuckles> daha geçmedik.
Övmedim daha. <unintelligible>
<chuckles> Tamam hani bu kadar serinledik diyelim. Hani şuna ne diyecek mesela bir Kantçı?
Hı hı.
Diyelim ki işte ben köşede oturuyorum. Gerçi sigarayı bıraktım ama yine vereyim örneği. Sigara içiyorum. Bir tane küçük çocuk koşarak geçti önümden böyle çığlık ata ata. Köşeyi döndü binadan. Böyle 15 saniye sonra elinde baltalı, gömleği kanlı bir adam geldi böyle bıyıklı, yaşlı ve bana dönüp şunu sordu. Buradan demin bir kız çocuğu geçti mi? Şimdi bir Kantçı doğruyu mu söylemeli yoksa yalan mı söylemeli? Çünkü Kantçılığa göre, Kantçı deontolojiye göre yalan söylememelisin. Bu bir maksim. Klasik örnek. Ya bu belki belli durumlarda faydacılığın daha iyi yakaladığı belli durumları Kantçılık yakalayamıyor gibi görünüyor.
Evet. Şimdi şöyle, Ne dedik? Kaba faydacılıkta bazı sorunlar var dedik ya. Şimdi kaba Kantçılıktan bahsediyor şimdi. Yalnız kaba Kantçılık bayağı gerçekten Kant bu arada.
Hı hı.
Yani harbiden söylüyor adam bunu. <laughs> Yani Kant'ın kaba bir yorumlanmasından bahsetmiyorum. Harbiden adam söylüyor bu senin dediğin şeyi. Yani katil o kendi örneği var. Yani bu örneği veriyor. Kapıyı çalsa birisi evde o da ev arkadaşım var. Ben seri katilim de bir öldüreceğim arkadaşını, evde miydi acaba <laughs> diye sorduğunda doğruyu söylemen lazım diyor. Bu böyle söylüyor yani harbiden. Neden? Şimdi şöyle ben dedim ki diyorum ki şey diyelim ya ona, eksikli ve eksiksiz diyelim o zaman. Eksiksiz ödev, eksikli ödev diyelim ona. Eksiksiz ödev insanları, şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi ikinci formülasyondan gideceğim. Buna insanlık formülasyonu deniyor ikincisi.
Hı hı.
Birincisi neydi? Evrenselleştirilebilirlikti. Neden ikincisinden gideceğim? Çünkü Kant'ın kendisi öyle yapıyor. Kendisi öyle söylüyor. İlginç bir şekilde bir takıntı var. Sürekli evrenselleştirilebilirlik üzerinden gitmeye çalışıyor insanlar. Ama evrenselleştirilebilirlik uygulamada çok çok zor. Çünkü neyin evrenselleştirilmesinden bahsediyoruz? Davranışın değil, maksimin, ilkenin, kendimize atfettiğimiz ilkenin. Şunun için bunu yapacağım ilkesinin. Ama biz her zaman davranışlarımızın ve eylemlerimizin arkasındaki o ilkeyi bilemeyiz. Benim öğrencilere sorduğum bir soru var derste, Kant'ı konuşurken. Mesela diyorum ki ders bitti diyelim ki. Dersten çıktınız, gideceksiniz bir restorana, lokantaya gideceksiniz. Arkadaş grubu olarak. Ondan sonra diyorsunuz ki nereye gidelim? İşte biriniz dedi ki şeye gidelim, Burger King'e atıyorum. Ondan sonra birisi de dedi ki yok, bu ahlaka aykırı bir şey. Neden? Çünkü nedir buradaki ilke? Bir şeyler yemek için Burger King'e gidelim. Bunu bütün insanlar uygulayabilir mi?
Hı hı.
Uygulayamaz. Yiyemezler ki orada o zaman. Hepsi birden gidemez. Demek ki evrenselleştirilebilir bir ilke değil. Demek ki Burger King'e gitmek ahlaken yanlış. Nereye gidelim o zaman? İşte bilmem nereye gidelim, oraya gidelim, buraya gidelim. Her nereye gidecekseniz bütün insanlar bu ilkeyi takip edemeyeceğinden ahlaken yanlış olur oraya gitmek. O zaman Kantçı ahlak açlıktan ölmeyi mi gerektirir? Ya da restorana gitmemeyi mi gerektirir?
Hı hı.
Ya buna ne şey olacak? Buradaki sorun ne? Ya buradaki maksimi iyi demek ki tayin edemedik. Yani maksim burada belki de şöyle bir şeydi. Yemek için Burger King'e gideceğiz değil de hani grup içerisinde ortak anlaştığımız yere gideceğiz ya da işte en yakın yere gideceğiz ya da işte en uygun yere gideceğiz falan filan. Ama maksimi tayin etmek çok zor. Maksimi yanlış tayin ederseniz yanlış sonuca varırsınız.
Hı hı.
Ahlaki konusunda. Ve biz her zaman bilemeyiz bizim ya da başkasının hangi ilkelerle hareket ettiğini gerçekten de. Çok zor. O yüzden Kant'ın kendisi de diyor ki bak ahlakiliği böyle, ahlakı temellendiren budur. Bir tür çelişkidir ahlaksızlık.
Tamam. Ama pratikte ikinci formüle ona diyor ki yani pratik formül budur diyor. Pratik formülde insanlık formülü. Yani kimseyi sadece bir araca indirgeme, her zaman aynı zamanda bir amaç olarak gör. Yani saygı göster.
Hı hı.
Onları manipüle et, onları şey yapma. Şimdi o yüzden ikinci formül üzerinden gidelim. İkinci formülde başkasını aktif olarak manipüle etme, kullanma, araca indirgeme eksiksiz bir, yani bunu yapmama eksiksiz bir ödev. Yani kimseye bunu yapmamalısın. Ama düşün bir de şöyle olduğunu düşün. Yardım etmeme, bak yardım etmeme ile öldürmenin, yalan söylemenin, manipüle etmenin bir farkı var. Çünkü birisinde aktif olarak onu şeye indirgiyorsun. Diğerinde görmezden gelerek şeye indirgiyorsun.
Hı hı.
Yani birinde gerçekten onu kullanıyorsun o şekilde. Birisinde de değer vermemen biraz daha görmezden gelme şeklinde bir değer vermeme.
Hı hı.
Bunu yapmamak da eksikli bir ödev. Neden? Çünkü herkese yardım edemezsin aynı. Yani aynı anda kimseyi öldürmeyebilirsin. Bak herkesi, ben şu anda dünyada o kadar insan var, hiçbirini öldürmüyorum dikkat edersen şu anda. Bunu başarabiliyorum. Ama aynı anda herkese yardım etme, herkesi önemseme mümkün değil.
Hı hı.
O yüzden birisi eksiksiz ödev, gerçekten şey yapma. Birisi de eksikli ödev. Tamam, şimdi birisi gelse, kapıyı çalsa, ondan sonra dese ki evde mi o da arkadaşın, öldüreceğim.
Hı hı.
Şimdi benim Kant'a göre eksiksiz ödevim var. Yalan söylememe eksiksiz ödevim. Bu eksiksiz ödev ne demek? Kategorik ya bu. Koşulsuz buyruk ya.
Hı hı.
Herkese.
Hı hı.
Katil dahil.
Hı hı.
Bu şimdi bize inanılmaz geliyor. Nasıl söyleyebilir böyle bir şey? Ama söylüyor. Çünkü katil de insan. Katil de insan. Ve o yüzden yani kapıya gelen katil. Ben ona yalan söylememeliyim.
Hı hı.
Ama diyelim ki tamam söyledin evin içinde, evet evde. Ondan sonra katil girdi. Ondan sonra dedi ki ya sen iyi bir Kantçıya benziyorsun. Bir de senin hani insanlara yardım etme gibi eksikli bir ödevin var. Bir tutuverdi arkadaşım, ben rahat şey yapayım dese. Çünkü senin eksiksiz ödev. Şimdi neden bahsettim eksikli ödev, eksiksiz ödev? Biraz karışık olabilir bunlar ama bahsetmek ihtiyacını hissettim. Çünkü burada şöyle bir şey var. Asla ve asla eksikli bir ödevi yerine getirmek için eksiksiz bir ödevi ihlal edemezsin.
Hı hı. Hı hı.
Yani kimseyi öldürmemek gibi bir yükümlülüğüm var benim şahsen. Fakat herkese yardım etmek gibi yükümlülüğüm yok. Orada da katile yardım etmek gibi yükümlülüğüm yok. Çünkü ahlaken yanlış bir şeyde bende yardım istiyor. Ahlaken yanlış bir şeyde asla yardımcı olamam ben kimseye. Kant'a göre. Ama onu da şey yapamam. Ama sonuççu düşünürsen, faydacı düşünürsen sen nasıl yapabilirsin böyle bir şey? Nasıl yalan söylemen lazım. Yani eylem faydacılığı üzerinden düşünürsen yalan söylemen lazım kapıya gelen katile. Ama Kant'ın düşüncesi şöyle bir şey.
Sonuçlar değil burada önemli olan. Aynı kanun karşısında her birimizin kişisel sorumluluğu olduğu gibi. Yani senin de kanuna karşı sorumluluğun var, benim de kanuna karşı sorumluluğum var. Ayrı ayrı. Ayrı ayrı. Benim üzerime düşen ahlaki ödevimi yerine getirmek. Katilin üzerine düşen de onun kendisinin ödevini yerine getirmek, yükümlülüğünü yerine getirmek, ahlaki ödevini. Eğer ben katile yalan söylersem ben yanlış bir şey yapmış olurum. Eğer ben katile doğruyu söylersem ve katil girerse ve öldürürse katil yanlış bir şey yapmış olur. Ben yanlış bir şey yapmış olmam. Benim ödevim yanlış bir şey yapmamak.
Hı hı.
Başkalarını kontrol etmek değil. Yani eksikli bir ödev olarak elimden geleni yapabilirim tabii, engellemek için yanlışlıkları falan yapabilirim. Ama esas ödevim, eksiksiz olan ödev, kimseyi araca indirgememek. Adam katil bile olsa Kant'a göre, tarihsel olarak Kant'a göre. Yani bilmiyorum anlatabildim mi? Yani burada şeyin farkını görebiliyoruz herhalde. Bir tanesi dünyaya bakıyor faydacılar ve dünyada ne kadar iyilik ve kötülük olduğu üzerinden ben ne yapmalıyım'a cevap veriyor. Kantçılar kendisine ve ahlak kanunu karşısında kendisinin konumuna bakıyor. Birebir sonuçlarla değil onun işi, ahlakın işi. Ahlak kanunuyla ve ahlak kanunu bana yalan söyleme diyor. Ortada çok kötü bir şey yaşanacak. Ben yalan söylemediğim için kötü bir şey yaşanacak ama benim suçum olmayacak. Kant'a göre. Yani bu da biraz zor kabul edilir bir şey tabii ki.
Yani, burada, işte, yani, o kadar çok şey var ki eklemek istediğim. Yani, şey geliyor aklıma, Korsgaard'ın söylediği bir şey vardı. Çok güzel bir cümleydi. Kantçılar ve faydacılar hakkında konuşurken. Yakaladıkları güçlü ve zayıf yanlardan da söz ederken. Yani, Kantçıların yakaladığı bir şey var. Kantçıların yakaladığı şey de insanların rasyonel doğası, içkin değeri, o intrinsic value çok güzel yakalıyor onu Kantçılar.
Evet. Evet.
Kant çok güzel yakalıyor. Sanki faydacıların burada ıskaladığı şey, sadece konakladıkları yer gibi insan. Bir şeylerin konakladığı, iyiliğin, kötülüğün, hazzın, faydanın, zararın konakladığı yer gibi bir şey insan. Kantçı öyle bakmıyor.
Hı hı.
Kantçı biraz daha orada o içkin değerini teslim ediyor. Hani bu güçlü tarafı. Ama diğer taraftan da burada da faydacılar eylemlerimizin sonuçları, gündelik ilişkiler, dünyanın kendisine baktığımızda, gözlerimizi döndüğümüz dünyaya baktığımızda o gündelik hayatın ritminin kendisini yakalıyor faydacılar. Bu sefer Kantçılar biraz, Nietzsche öyle dermiş ya Kant'a, bilmiyorum doğru mu da bu. O kendi karnından konuşan bir hayvandır gibi bir hakaret ediyormuş sanırım Kant'a. Hani soyut konuşan, ne dediği anlaşılmayan.
Bilemiyorum. Diyeceği bir şeye benziyor da Nietzsche'nin de bilemiyorum onu.
Evet. Orada da sanki biraz daha Kant böyle bir tepede kalıyor bir şeyler. Yani hayatın o gündelik ritmine dair bazı şeyleri, hayatın kalbine dair şeyleri kaçırıyor gibi.
Ama bak, ama gündelik ritminde de yine Kantçı bakabilirsin. Yani şey üzerine, yani birisine yalan söylememe, onu işte araca indirgememe, sadece şeye indirgememe hani olabilir. Ama şöyle bir şey de var bu arada, şunu da söyleyeyim.
Korsgaard'ın da falan da bazı daha çağdaş Kantçıların yaptıkları, ya bu kabul edilebilir bir şey değil. Yani bu Kant çok ileri gitmiş.
Hı hı.
Yani Kant fazla Kantçı. <chuckles> Anlatabiliyor muyum?
<chuckles>
Fazla, fazla ileri gitmiş. Orada şöyle bir şey de diyorlar. Katil geldiğinde senin kapına o artık bir insanlık olarak, yani tam olarak şöyle söylüyor Kant. İnsanlığı hiçbir bireyin şahsında bir araca indirgeme gibi bir şey söylüyor. O insanlık dediği şey de işte dediğimiz gibi insanın özerk ve rasyonel doğası. Katilin özerk ve rasyonel doğası artık orada yok gibi bir şey söylüyorlar bazen. Yani hala tabii ki Homo sapiens hala insan o anlamda ama Kantçı insanlık kavramına sahip değilmiş gibi duruyor. O yüzden onu araca indirgeyebilirsin artık. Çünkü adam kendisini araçsallaştırmış, araçlaştırmış. Adam kendisini şeyleştirmiş, insanlıktan çıkmış.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum bir anlamda? Yani insanlıktan çıktığı için senin de ona karşı artık eksiksiz yükümlülüğün, eksiksiz ödevin yok artık ona karşı gibi. Yani dediğimiz gibi yani bunları görüyor insanlar. Yani bak söylediğin doğru yani. Şöyle bir genel ana akım şeyler var. Hani böyle bir genelde yaşadığımız bir dünya var. Yani her gün kapımızı çalıp da katil girmiyor içeriye, şey yapmıyor yani. Genel bir günlük hayatımız var ve günlük hayatımızda Kantçılığın da faydacılığın da yakaladığı önemli sezgiler var.
Hı hı.
İkisinin de fakat böyle cortladığı yerler var, teknik bir terim kullanmak gerekirse. İkisi de şey yapıyor yani orada bir yerlerde uymuyor yani.
Bu da problem değil. Yani insanlar bunu neden anlamıyor? Ben burada sorun yaşıyorum. Yani demin sizin de söylediğiniz gibi ahlak, değer, aksiyoloji dediğimiz şeyde kesin kes sınırları olan %100 cevaplar aramayın. Yani böyle bir şey arıyor olmanın kendisi problem.
Ama
Elbette yaklaşık olarak en doğru olana.
şöyle bir şey ama.
Nasıl?
Ama şöyle bir şey var. Ama sen o zaman sen full Kantçı olursan bu gibi şeylerde teorinde bir hata var gibi duruyor ama.
Yo, yo, anlıyorum. Bu cümleyi bir Kantçı kurmaz. Şu an kurduğum cümleyi muhtemelen bir Kantçı kurmaz.
Tamam.
Anlıyorum demek istediğinizi. Ama hani zaten ahlakın doğasına baktığımızda zaten böyle yaklaşmak daha doğru ki asıl bizim konumuz bağlamında söylersek şu ana kadar verdiğimiz örnekler, normatif etik teorileri filan konuştuğumuzda güçlü yanları var, zayıf yanları var ama yakaladıkları bir şeyler var. Ve bence Kantçılık, faydacılık gibi yaklaşımlar ki diğerlerinden de bahsedeceğiz.
Evet, var.
Yani kendini normatif olarak ilahi buyruğa ya da dini etiğe yaslayanlara göre daha güçlü bence. Yani ben normatif etik tartışmaya başladığımda karşımda bir Kantçı olsun, bir faydacı olsun, bir Rawlsçu, bir erdem etikçisi. Diyelim ki bunları aynı anda bir Müslüman ya da teist de benimseyebilir ama diyelim ki bunların hepsini reddedip kendini bir ilahi buyruk teoricisi ya da dini etikçisi olduğunu söyleyen biri olduğunda, rakip teorileri olduğunda ben dini etiğe göre bunları daha cazip bulduğumu söylemeliyim.
Burada bir soru var. Onu da hızlıca geçeyim. Kant çevirileri içerisinde bu zor bir soru. Türkiye'de felsefeciler için de farklı cevaplar verilebilir ama ben kendi cevabımı söyleyeyim en azından, ya da kendi cevabım değil de benim beğendiğim.
Hı.
Cogito'nun, Yapı Kredi Yayınları'nın Cogito sayısı 41. 41-42. Sonsuzluğun sınırında Immanuel Kant özel sayısı var. Ben şahsen çok beğendim. Çok güzel yazılar var. Kant'ı öğrenmek için de çok güzel. Elbette çok güzel Kant'la ilgili kitaplar, makaleler, dergiler var ama Cogito bence iyi. Öyle söyleyeyim. Bir şey söyleyeceğim.
Bir de ne vardı? Bir de ya o kitap şeyden bir dakika. Kant sonrası Kant kitabı vardı.
Ona bakarken Evet, ona da bakabilirsiniz. Ben hemen geliyorum Tufan Hocam, 10 saniye.
Alman.
Hı hı.
Nasıl?
Ben hemen bir 10 saniyeye geliyorum. Siz o kitabı önerin.
Tamam.
Hemen geliyorum.
Tamam. Kitap benim ofisimde gerçi ama Selda Salman'ın editörlüğünü yaptığı Kant sonrası Kant diye bir kitap. Orada da çeşitli yazarlar çok farklı yerlerden Kant'ı şey yapıyorlar. Değerlendiriyorlar. Yani şeyin Kant'tan sonra Kant'ın evet, ben şeyi söyleyeceğim. Şimdi Ross'tan bahsedeceğiz ama ben genel olarak şey diye düşünüyorum. Yani bütün bu konuştuğumuz şeylerde hem Kantçılıkta hem sonuççulukta hem de bunların çok çeşitli gene daha güncel versiyonlarını bilmenin önemli olduğunu düşünüyorum. Şey olmasa da. Yani bunların böyle dini alternatif değil bunlar. Ya orası çok önemli. Yani böyle bir ateistin nasıl yaklaşabileceğinden konuşuyoruz ama dini Kantçılıkla, yani dini etiği, dini etik de dediğimiz gibi böyle bir sürü çeşitli dini sistem var ve dini yorumlar var. Onları onun yerine yani dini etiği çıkarttığımızda boşalan boşluğa lak diye Kantçılığı koymak ya da lak diye faydacılığı koymak olmak zorunda değil. Fakat bunlar yine de bize nasıl diyeyim ufuk açacak, perspektif verecek şeyler olabilir. Yani bunları hala öğrenmekte çok büyük fayda var. Ben ne Kantçıyım ne faydacıyım ama Kantçılığı da faydacılığı da bilmekte ve güncel tartışmaları da bu konuda bilmekte çok büyük fayda olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Kişi karar vermeye çalışırken ufku açılsın diye. Yani o yaklaşımı da görsün, bu yaklaşımı da görsün, değerlendirsin.